Turkish K O Machine, Türk Knockout Makinesi Umut Real Camkıran.
Umut Camkıran yirmi dört Kasım'da İstanbul'da Ümraniye Haldun Alagaş Spor Salonu'nda Tintor'la, Mirko Tintor Sırp rakibiyle E U şampiyonluk maçına çıkacak. E B U'nun External şampiyonluk karşılaşması son derece önemli. Arnold Gergaj'ı yenemez dedikleri Gergaj'ı on iki round sonunda mağlup etmeyi başardın. Şimdi planlar...
This fight.
Uh, I think it will be a difficult fight because twelve round for title and big opponent. He's strong and uh, he has good punch.
İyi yumrukları var. Büyük bir rakip. on iki round mücadele olacak. Daha zor olacak.
Yeah, uh, he looks sharp.
Keskin gözüküyor. <laughs>
We must be careful with him. But, but we sure we are ready.
Onun hakkında çok dikkatli olmalıyız. Ama eminiz ki biz hazırız. Hazır olduğumuz için kendimizden eminiz.
Uh, we will make our job, I think, perfectly.
İşimizi kusursuz bir şekilde yapmak isteyeceğiz diyor.
His condition is good, uh, from day to day better.
E, kondisyonu gayet iyi. Günden güne daha da iyi oluyor.
Now sparring uh, we have, and uh, we have two weeks to fight, and he will be ready, hundred percent.
Maça kadar da yüzde yüz hazır hale geleceğinden emin olabilirsiniz diyor.
Umut Real Camkıran.
Büyük boks gecesi için hazırlıklar devam ediyor. Gecenin promotörü Birol Topuz'la birlikteyiz. O da çok zorlu gece için hazırlıklarını devam ettiriyor. Ne aşamadayız?
E, hazırlıklar e, aralıksız sürüyor. Zaten bugün sparring gördünüz. E, bizim de üzerimize düşen görev tabii bilet satışları, e, işte e, organizasyonlar gibi diğer detaylar en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Hedefimiz orada e, Türk halkına e, gerçekten Türk sporcularla dünya arenasında nasıl mücadele ettiğimizi gösterecek güzel bir gece yaşatmak.
Umut Camkıran, Hüseyin Cinkara, Tarık Sözer, Seyda Keser, Mensur Dediç. Acayip galiba. Mensur'un galiba çok zorlu bir rakibi olacak.
Evet, Mensur da Almanya'dan bir rakip alıyor kendisi de. O da W B C Mediterranean inşallah kontratımızı yaparsak kemer maçına dövüşecek. Ee, önemli bir maç çünkü o da Bosnalı kardeşimiz bizim. Ee, bizim için değerli bir sporcu. O da kendini son maçında Mehmet Ali ile yapmış olduğu maçta kendini gayet iyi gösterdi. Onun da hedefi dünya şampiyonluğuna gitmek için. Hadi bu maç onun için çok önemli bir maç.
Birol Topuz bir çalışma yaptı. Herkesin gelip salonda Umut Camkıran'ı, Seyda Keser'i, Tarık Sözer'i, Hüseyin Cinkara'yı yakından takip edebilmeleri için gerçekten çok ilginç bir şey yaptın. Biletleri yirmi liradan başlattın. otuz lira, elli lira gibi çok ucuz. Yani hiç para kazanamayacaksın ama çok büyük bir prodüksiyon yapıyorsun. E, ve bir pazar gününü aldın. Ailece herkes gelsin diye. Bu konuda neler söyleyeceksin?
Ya şurada tabii ki bizim daha önceki gecelerimizde biraz bilet maliyetlerimiz yüksekti. Biz burada halkımızın tamamının gelip sporcularımıza destek vermesi, hem biletleri ucuz yaptık, yirmi otuz elli lira yaptık. Hem de Öğretmenler Günü'ne denk geldi. Orada da Öğretmenler Günü'ne hediye olsun diye orada biletlerini alıp pazar günü Ümraniye Haldun Alagaş Spor Kompleksi'ne gelip hem sporcularımıza destek versinler hem de orada bir birliktelik yaşayalım. Çünkü bizim omuz omuza mücadele etmemiz gerekiyor. Tüm dünyaya karşı göstermemiz lazım ki Türkiye'mizin değerleri var. Biz de güzel işler yapıyoruz. Hep beraber güzel bir gece yaşatacağız.
Bir tweet nelere mal oluyor? Otelde yapılan ve çok pahalı biletlerin satıldığı, masalarda yemeklerin olduğu e, organizasyonlara imza atıyordu. Ve Birol Topuz'a bir tweet geldi. Niçin halkı düşünmüyorsun? Ondan sonra Birol Topuz da bu kararı aldı. Gerçekten kendisini tebrik ediyorum. yirmi lira, otuz lira, elli lira bu bir şey değil. Çok tebrik ediyoruz. İnşallah sporcularımız da kazanır. Geceyi güzel bitiririz. Bu arada DMAX canlı yayınlıyor. Gelemeyenler de ekran başında olsun canlı olarak. Pazar yirmi dört Kasım Pazar günü saat on dokuz elli beşte canlı yayına giriyoruz biz. Ve geceye kadar devam edecek. Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah.
Sabah da Deontay Wilder, Ortiz.
O yer yerinden oynayacak.
<laughs> Peki, görüşmek üzere.